Kaptan, öncelikle galibiyet için kutluyorum. Bugün bir de rekor da kırdın sen. Gol yememe rekoru da geliştirdin. Hem galibiyet hem kendi rekorun, neler söylemek istersin?
Bueno, primero que nada, muy feliz por la victoria. No fue el mejor partido que, que jugamos hoy, pero lo importante son los tres puntos. Récord personal, eh, récord de, del, del club. Y la verdad que estar en la historia de, de este club siempre nos va a dejar muy orgullosos y bueno, esperemos seguir así.
Ee, evet. E,
Unuttum.
evet. E, tekrar e, Evet, e, belki oynadığımız en iyi maç değildi fakat buradan galibiyet de almayı bildik. Ben kendi kişisel rekorumu kırdım. Kulüp adına bir kulüp kırdık, e, rekor kırdık ve e, kulübün tarihine bu şekilde geçmiş olmak e, bana gurur veriyor. Bu yüzden çok mutluyum.
Kaptan, dört hafta kaldı şampiyonluk için. Neler söylemek istersin?
Partido a partido, partido a partido, con tranquilidad y confiando, confiando en lo nuestro, confiando en todo nuestro trabajo.
E, maç maç bakacağız, sakin olacağız ve biz sadece çalışmamıza güvenerek oynayacağız.
Teşekkürler kaptan.